Evet arkadaşlar, herkese merhaba. on birinci sınıf soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de yirmi tane soru çözeceğiz. Umuyorum ki e, bu soruları mümkün mertebe e, bütün on birinci sınıf e, T M öğrencileri e, bu derslere katılıp çözerler. Çünkü seneye bunun faydasını ziyadesiyle göreceksiniz arkadaşlar. Sanmayın on birinci sınıf tarihinden soru çıkmadığını. Çıkıyor. Özellikle eşit ağırlıklar A Y T'de on birinci sınıf tarihinden soru görüyor. Evet arkadaşlar. İlk sorumuza gelelim. Bu paragrafa göre Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eserinde aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmemiştir demiş. Bakalım Seyahatname eserinden ne vermiş? Seyahatname adlı eserinde İstanbul'da yazmaya başlayan Evliya Çelebi, Osmanlı topraklarında ve komşu ülkelerde yaptığı seyahatlerini anlatır. Özellikle Balkanlar, Orta Avrupa, Filistin'deki kiliseleri büyük bir merakla gezen Evliya Çelebi, Müslümanlarla Hristiyanları karşılaştırır. Yaptığı gözlem ve değerlendirmeler nispeten erken bir tarihte Osmanlı dünyasında ötekine bakışı yansıtır. Evliya Çelebi Osmanlı'nın gururu olan özelliklerini ve iz bırakmış eserlerini anlatırken, karşılaştığı problemleri ve yönetimle ilgili eleştirilerini de yazmaktan çekinmemiştir. Böyle buna benzer bir sorular çözmüştük. Ee, neyden bahsedilmemiş? E, gayrimüslimlerin kültür ve yaşantılarından. Evet arkadaşlar, kıyaslama yapabilmesi için onların yaşantısından söz etmesi gerekiyor. Ee, Osmanlı toplumunun ötekine bakışından, bundan da söz etmiş arkadaşlar. Osmanlı yönetimi yönelik eleştirilerden. Evet, kendisi de eleştirmiş. Osmanlı şehir mimarisi ve yerleşim yapısından. Evet arkadaşlar, söyle, e, gördük Orta Avrupa Filistin'deki kiliseleri büyük merakla gezmiş demiş, demiş zaten parçada. Cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Belli bir yüzyıl belirtilmemiş parçada. E, bu yüzden cevabımız bahsedilmeyen şey Bursa. İkinci soruya geçelim. Bu paragrafa göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılmaz? Bakalım. İspanya'dan Osmanlı topraklarına taşınan Yahudilerin Sultan ikinci. Bayezid'den aldıkları ferman ile İstanbul'da matbaa kurup kitap bastıkları bilinmektedir. İstanbul'da Ermeni cemaat, cemaatine ait ilk matbaa bin beş yüz altmış yedide açılmış ve kısa zamanda Yahudi cemaatinin matbaatıyla kıyaslanacak derecede etkin bir yayım hayatına başlamıştır. İstanbul'da Rum, Rum cemaate ait matbaa ise Hristiyan kiliseleri arasında rekabetin bir aracı olarak kurulmuştur. Üçüncü Murat'ın Yabancılar için kitap ticareti izni vermesi, on altıncı yüzyılın sonlarına doğru Avrupa'da basılmış eserlerin Osmanlı ülkesinde serbestçe girişini sağlamıştır. Avrupa'da Arap harfleriyle basılan Arapça eserler Osmanlı topraklarında satılmak üzere getirilmiştir. Bakalım hangisine ulaşılmayacak. Matbaa Hristiyan cemaatler arasında rekabeti etkilemiştir. Bundan söz etti. Ee, Hristiyan kiliseleri arasında mücadelenin bir aracı olmuştur. Bundan da söz etti. Gördük. Padişahlar matbuat faaliyetini desteklemişlerdir. Matbaalarda sadece dini kitapların basımına izin verilmiştir. Kitap ticaretine izin verilmesi matbu eserlerin meşruiyetini sağlamıştır. Arkadaşlar C şıkkında padişahlar matbuat faaliyetlerini desteklemişlerdir. Burada zaten üçüncü Murat'ın e, izninden söz ediyor. E, E şıkkında da kitap ticaretine izin verilmesi matbu eserlerin meşruiyetini sağlamıştır. Zaten arkadaşlar üçüncü Murat'ın verdiği izinden söz ediyor ve e, daha sonra matbaanın gelişmesinden söz ediyor. Cevabımız e, sadece dini kitapların, dini eserlerin basıldığının bir göstergesi e, yok arkadaşlar. Cevabımız o yüzden Denizli. Üçüncü soruya gelelim. Yeni çağda Avrupa'da matbaanın bulunmasından sonra dini kitapları çeşitli dillerde, dini kitaplar çeşitli dillerde basılmaya başlandı. Hristiyanların kutsal kitabı olan İncil'i herkes okuma imkanı buldu. Bu durum reform hareketlerine ortam hazırladı. Bu paragrafa göre reform hareketlerinin başlamasına bir. Halkın dini inançları konusunda ara, aracısız olarak bilgi edinebilmesi. iki. Hristiyanlığın yeni keşfedilen yerlerde yayılması. üç. Katolik Kilisesi'nin eski gücünü kaybetmesi. Durumlarından hangisinin ortam hazırladığı söylenebilir? Arkadaşlar, e, şimdi reform hareketlerinin başlamasına e, hangileri ortam hazırladı? bir. Halk dini inançları konusunda aracısız olarak bilgi edinebilmesi. Yani e, halk dini bilgileri öğrenebilmek için kiliseye gitmek, işte papaya gitmek, papazlara gitmek zorunda kalmadan kitaptan okuyarak öğrenebiliyor ve kilisenin söylediği yalanlar ortaya çıkıyor. Bu yüzden bir var. İki, Hristiyanlığın yeni keşfedilen yerlerde yayılması. Arkadaşlar Hristiyanlığın yeni keşfedilen yerlerde yayılması bir alakası yok. Bunu söyleyebiliriz. Neden? E, çünkü bu Hristiyanlığın yayılması baskıyla olmuştur arkadaşlar. Kitap okutarak olmamıştır. Zaten e, keşfedilen yerlerdeki insanlar İngilizce mi biliyor? Yani o dili mi biliyorlar sanki? Üçüncü e, maddemize gelelim. Katolik Kilisesi'nin eski gücünü kaybetmesi. Arkadaşlar e, yani Katolik Kilisesi gücünü nasıl kaybediyordu arkadaşlar? İncil'in basılmasıyla mı? Yoksa daha sonra e, reform hareketlerinin sonucunda mı? Burada reform hareketlerinin başlamasına ortam hazırlamaktan söz ediyor. Böyle bir çeldirici koymuş, zor bir soru. O yüzden üç de yok arkadaşlar. Cevabımız yalnız bir A. Dördüncü soruya gelelim. Bir ülkenin zenginliğini sahip olduğu altın, gümüş gibi değerlerle bağlayan, bu madenlerin dış satımını arttıran, iç satımını engelleyen ya da bir milletin ekonomik gücünü ve zenginliğini en üst düzeye çıkarmak amacı güden ekonomik model. Bunu biz yazdık arkadaşlar defterlerimize. Bu paragrafta on beş ve on altıncı yüzyıllarda etkili olan ekonomik model aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlarsanız arkadaşlar, kapitalizmde böyle bir şey var mıydı? Hayır. Liberalizm? Hayır. Sosyalizm? Hayır. Komünizm? Hayır. Merkantilizm. Cevabımız Adana. Beşinci soruya geldik. Dünya savaş tarihinde Çin'de icat edilen barutun önem, önemli bir yeri vardır. Barut yanıcı ve gürültü çıkarıcı bir silah olarak kullanıldı. Ateşli silahlarda barutun kullanılması savaşların gidişatında bir dönüm noktası oldu. on dördüncü yüzyılda Avrupa'da yaşanan bu durum ateşli silah teknolojileri ve yeni teknik gelişmelerle birleşti. Silah teknolojilerinde yaşanan hızlı gelişme süreci askeri devrim adıyla anılan bir dönemi başlattı. on sekizinci yüzyıldan itibaren orduların ihtiyaçlarını karşılaması konusunda ekonomik harcama, harcamalarda artışlar meydana geldi. Bu paragrafa göre Avrupa'da on dördüncü yüzyıldan itibaren savaş teknolojilerinde ilerleme dönemine girilmiştir. iki. Askeri devrim sadece teknolojik alanda değil, orduların da yenilenmesinde etkili olmuştur. üç. Vergi sistemlerinin oluşumu da orduların ihtiyacının karşılanması öncelikli hedef olmuştur. dört. Orduların modernizasyonunda ve ihtiyaçlarının karşılanmasında ekonomik faktörler önemli rol oynamıştır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soru açık ve net. Uzun ama soruyu bir defa okuyabilirseniz eğer, anlayarak okuyabilirseniz, bunun için de hayal gücünüzü kullanmanız gerekiyor ve merak duygunuzu. Soruyu hemen çözersiniz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yukarıda parçada bahsedilmeyen ve bize öncüllerde verdiği e, küçük bir durumu yakaladığınız zaman zaten cevap ortaya çıkıyor. Arkadaşlar vergilerden söz etti mi yukarıda? Herhangi bir vergi sisteminden. Vergi sisteminin ordunun ihtiyacını karşılamasındaki önceliği hedef olması falan yok. üç yok kesinlikle ama okuduğum diğer bir, iki, dört öncülü var kesinlikle bunlar arkadaşlar parçada ve cevabımız Edirne oluyor burada. Evet, altıncı soruya geçelim.
Yeni çağda ortaya çıkan hümanizm ve Rönesans hareketleriyle Avrupa'nın aydınları eski Yunan kültürüyle temas edince Avrupa'da Yunan hayranlığı ortaya çıkmaya başladı. Venedik ve Cenevizlerin denizcilik alanındaki faaliyetleri sonlanınca onların yerini Yunan denizciler almaya başladı. Bu durum Yunanların Avrupa'da kültür ve medeniyetini tamamlamalarına ve daha sonra Fransız ihtilalinden etkilenmelerine yol açtı. Yunan milliyetçiliği doğunca Avrupalı devletler Yunan isyanını desteklediler. Rusya ve Balkanlardaki çıkarları doğrultusunda Rumların bağımsızlık duyguları harekete geçirildi. Rusların asıl amacı Osmanlı Devleti'nin Balkan Yarımadası üzerindeki etkinliğini kırmaktı demiş. Gene ulaşılamayanı bulacağız arkadaşlar. Bu paragrafa göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Eski Yunan uygarlığı yeni çağ düşünce hayatını etkilemiştir. Bunu zaten ilk başta söylüyor. Eski Yunan kültürüne temas edince diyor. Yunan denizcilik hareketi düşünce hayatında etkili olmuştur. Kalsın. Milliyetçilik hareketleri Osmanlı Devleti'nde yayılmıştır. Yani Osmanlı Devleti topraklarında milliyetçilik hareketleri yayıldı. D. Rusya Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünden yana bir tavır sergilemiştir. Böyle bir şeyden söz edebilir miyiz? Hayır. Cevap çıktı bile. Cevabımız Denizli. Devam edelim. Ticari faaliyetler düşünce yapısını etkilemiştir. Evet. Ticari faaliyetler düşünce yapısını etkilemiş. Yunan denizcilik hareketleri düşünce hayatında etkili olmuştur. İkisi de aynı şey zaten. Cevabımız arkadaşlar Denizli diyoruz. yedinci soruya geçerken. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Avusturya ve İran ile yaptığı savaşların uzun sürmesi devletin ekonomisini zayıflattı. Eşkıyalığın artması Anadolu'da asayişin ve huzurun bozulmasına neden oldu. Tımar sisteminin bozulması sonucunda devletlerin ihtiyacı olan vergiler arttırıldı. Köylerden şehirlere göçlerin artmasıyla kırsal nüfusta azalmalar oldu. Buna göre on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Gene ulaşılamaz buluyoruz arkadaşlar. A. Sipahi karşısında reayın, reayanın hakları kanunnamelerle belirlenmiştir. Böyle bir şeyden <laughs> söz etti mi? Neyse kalsın. Ee, Osmanlı Devleti'nde demografik yapı olumsuz etkilenmiştir. Söz ediyor değil mi? Köyden şehre tarımın e, bozulmasına da neden olan durum. Yani demografik neydi arkadaşlar? Nüfus yapısı değişiyor değil mi? Olumsuz etkileniyor. Tarımsal ve hayvansal üretimde düşüşler meydana gelmiştir. Evet arkadaşlar, köyden şehre göç ederse insanlar kim ekip biçecek, kim hayvanları yetiştirecek? Ulaşılamayanı arıyoruz. Halkın devlete bağlılığının sarsılmasına neden olmuştur. Güven ortamı yoksa merkezi otorite zayıflar. Bunu unutmuyorsun. Güven ortamı yoksa, halk göç etmek zorunda kalıyorsa güvendikleri bir e, iktidar, otorite yoktur.
Ki yerlerinde kalamıyorlar. Ee, E, E şıkkına bakalım. Savaşlar ve isyanlar üretimin düşmesine neden olmuştur. Evet arkadaşlar, kesinlikle bize verdiği öncüllerde E şıkkı da var. Olmayan ne biliyor musunuz? İlk. Sipahi karşısında reayanın hakları kanunnamelerle belirlenmiştir. Arkadaşlar ne öncüllerde var ne de tarihte böyle bir durum var. Bilmediğiniz şeyi acaba var mıydı diye sorgulamayın. E, gerçekten de böyle bir şey bilmiyorsanız e, bu diğerlerini, hani diğer şıklardan bu şekilde çıkarabiliyorsanız eğer e, öncülleri, cevabı çekinmeden işaretleyebilirsiniz. İki şık arasında kalmanızı hiçbir zaman istemem. E, cevabımız Adana. Sekizinci soruya geldik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul isyanlarının sonuçlarından biri değildir? İstanbul. Yani Celali isyanı değil. Şimdi isyanlar Osmanlı'da ikiye ayrılıyordu değil mi arkadaşlar? Bir neydi? Osmanlı'daki İstanbul isyanları, bir de Celali, Anadolu'daki isyanların geneline zaten Celali deniyor. İstanbul yani Yeniçerilerin isyanları sonuçlarından biri değildir. Bakalım. A. İstanbul'da asayiş ve kamu düzeni bozulmuştur. Bozulur. B. Yeniçeriler devlet içindeki otoritesi artmıştır. İsyanı yapan yani otoritesini arttırır. C. Padişah ve devlet adamlarının otoritesi sarsılmıştır. Kesinlikle askerine söz geçiremiyorsun. Otorite kalmaz. D. Tarımsal üretim azalmış, topraklar boş kalmıştır. Arkadaşlar Celali isyanı Anadolu'da. Yani şimdi şöyle bir şey var. İstanbul'da tarım ve hayvancılık çok fazla yapılıyor mu? Yapılmıyor. İstanbul denilen yerde yani e, başkentte tarımsal üretimle toprakların boş kalmasından söz edilemez. O yüzden İstanbul isyanlarıyla alakalı değil. Cevabımız Denizli. Halkın orduya olan güveni azalmıştır. Bu da arkadaşlar Edirne şıkkı da burada doğru öncül. Bizim, bizim ise e, olmayan şıkkımız ve doğru cevabımız ise Denizli. Dokuzuncu soruya geldik. Avrupa'da sosyal yapıda halk, soylular, rahipler, burjuvalar ve köylüler diye sınıflara ayrılmıştır. Bu sınıflar Orta Çağ'da Avrupa'da sosyal adaletin sağlanamamasına, toprak mülkiyetinin soyluların elinde toplanmasına, halkın sermaye birikiminin birikimi yapamamasına neden olmuştur. Bu paragrafta verilen bilgiye dayanarak toplumda birlik ve beraberlik sağlanmıştır, gelir dağılımında adaletsizlik yaşanmıştır, devlet eşitliği sağlanmak için devlet eşitliği sağlamak için harekete geçmiştir. Toprak mülkiyeti belli bir sınıfın elinde toplanmıştır yargılarından hangisine ulaşılamaz? Çok belli etmiyor mu kendini arkadaşlar? Olumsuz bir durum var ve burada sizin olumsuz olumluları bulmanız lazım. Yani e, olumsuz bir durum, ulaşılamayan olumsuz durumdan ulaşılamayan şey olumlu olması gerekir. Toplumda birlik ve beraberlik sağlanmıştır. Buna ulaşamayız arkadaşlar. Bir var o yüzden cevabımızda. Ee, iki arkadaşlar, ikiye ulaşabiliriz. İki yok o yüzden. Üç, devlet eşitliği sağlamak için harekete geçmiş. Arkadaşlar böyle bir şey de yok. Buna da ulaşamayız. Bir üç cevabımız Adana.
onuncu soruya geldik. Coğrafi keşiflerle birlikte Avrupa'da sosyal ve siyasal, kültürel ve ekonomik alanda değişimler yaşanan yeni bir döneme girildi. Bu gelişmelerin ilki nokta noktada kültür ve sanat alanında etkisini gösteren Rönesans, diğeri ise Martin Luther tarafından nokta noktada Katolik Kilisesi'ne karşı başlatılan reform hareketleridir. Evet arkadaşlar, Rönesans ve reformun hangi ülkelerde başlatıldığını soruyor. Ben bunları mümkün mertebe derslerimde e, konu denk geldikçe değindim, bağıra bağıra anlattım e, arkadaşlar. E, onuncu sınıfta daha doğrusu Rönesans'ı daha belirgin bir şekilde anlatıyorum. E, arkadaşlar Rönesans hepimizin bildiği üzere e, Floransa'da başladı. Floransa neresi arkadaşlar? İtalya. Peki Martin Luther tarafından başlatılan reform hareketleri Almanya. Cevabımız Ceyhan. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci testimize geçelim. Gene reform hareketlerinden devam ediyoruz. Almanya'da Katolik Kilisesi reform hareketlerinden etkilenmemek için birçok eserin dağıtılmasına ve okunmasını, okunmasına yasaklar getirmiştir. Bu yasaklara uymayanları ise Engizisyon mahkemelerinde yargılayarak cezalandırmıştır. Katolik Kilisesi bu uygulamaya, bu uygulamayla aşağıdakilerden hangisini yapmaya çalışmıştır? Gücünü ve otoritesini korumayı, eğitim ve öğretimi laikleştirmeyi, Ortodoks mezhebinin gücünü korumayı, inanç ve mezhepleri özgürleştirmeyi, mezheplerin doğmasında söz sahibi olmayı. Cevabı buldunuz zaten. Söylememe gerek var mı? Yine de söyleyeyim. Cevap Adana. İkinci soru. Reform hareketlerinin başlamasında matbaanın geliştirilmesi, Rönesans'ın etkisi, Katolik Kilisesi'nde ortaya çıkan bozulmalar etkili oldu. Katolik Kilisesi'nin din dışı işlerle uğraşması ve endüljans, afaroz, enterdi, engizisyon, günah çıkarma gibi güç unsurlarıyla halkın mallarına el koyması gibi nedenlerle Katolik Kilisesi'ne olan güven azalmıştır. Bu paragrafa göre reform doğ, reformun doğmasında ve gelişmesi, gelişmesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? A. İncil'in milli dillerde temel ilkeleri ort- İncil'in milli dillerde temel ilkelerin ortaya konulması. B. Din adamlarının giderek görevlerinden uzaklaşmaları. C. Kilisenin eleştirel düşünceyi desteklemesi.
D. Katolik Kilisesi'nin gücünü halka karşı kullanması. E. Halkın giderek ekonomik gücünü kaybetmesi. Arkadaşlar din adamlarının görevlerinden uzaklaşması var. Diğer öncülerimizin hepsi var. Kilisenin eleştirel düşünceyi desteklemesi. Arkadaşlar böyle bir şeyden söz edebilir miyiz? Kilise kendisine yapılan eleştiriyi destekler mi? Desteklemez. O yüzden e, olmamıştır denilen şıkkımız Ceyhan. Üçüncü soruya geldik. Ee, on yedinci yüzyılda asker, askerlikle ilgili olmayanların Yeniçeri Ocağı'na alınmasıyla devletten maaş alan Yeniçeri sayısı artmış. Ayrıca tımarlı sisteminin bozulmasıyla köylü toprağını bırakarak şehire göç etmek zorunda kalmıştır. Bu gelişme bir askeri, iki idari, üç mali, dört sosyal, beş eğitim alanlarından hangileriyle ilişkilendirilemez? Arkadaşlar söz edilen şey ekonomi değil mi? Ee, sadece ekonomi değil. Yeniçeri Ocağı diyor askeri. Devletten maaş alan Yeniçeri sayısı artmış diyor. Arkadaşlar e, tımarlı spa, e, şey sistem diyor. Tımar sistemi diyor idari. E, zaten ekonomi mali ve arkadaşlar e, insanların göç etmek zorunda kalmasından söz ediyor. Sosyal. Eğitimle alakalı bir şey var mı? Yok. Cevabımız Edirne. Evet, dördüncü soruya geldik. Kanuni döneminde Şehzade Beyazıt'ın isyanından sonra padişahın en büyük oğlu sancaklara gönderilmeye başlanmış ve diğer şehzadeler sarayda tutulmuştur. Üçüncü Mehmet sancakta yetişen son şehzade olarak bin beş yüz doksan beşte Osmanlı tahtına çıkmış. Onun döneminden itibaren sancağa çıkma tamamen kaldırılmıştır. Üçüncü Mehmet'in oğlu birinci Ahmet e, sancağa çıkmayan ve sarayda kafes usulüyle yetişen ilk Osmanlı padişahı olmuştur. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Sancağa çıkma usulünden vazgeçildiği. Buna ulaşılabilir zaten, ondan söz ediyor. Veraset usulünün değişi, değiştiği, yani veraset sisteminin değiştiği aslında. Evet arkadaşlar, veraset sistemi değişmiş. Ee, bakalım diğer şıklara da. Egemenlik anlayışının değiştiği. Egemenlik yani meşrutiyet mi geldi? Mutlak monarşiden cumhuriyete mi geçildi? Hayır. Ulaşılamayan cevabımız Ceyhan. Diğerlerine de bakalım. Merkezi otoritenin güçlendirmek istendiği, evet. Şehzade isyanlarının öne geçmek istendiği, evet. Bunlar var zaten. Beşinci soru. Dördüncü Murat döneminde büyük bir büyük bir heyet toplanmıştır. Bu heyette bulunan Katip Çelebi askeri birliklerin büyük miktarda azaltılmasını, asker maaşlarının kısılmasını, bunların işlevlerinin yeniden e, tanımlanmasını tavsiye etmiştir. Osmanlı tarihi uzmanı Kemal Karpat bu konuda Osmanlı Devleti'nin sorularını, sorunların çözümü için kavramsal ve metodolojik açıdan uygun yollar izlediği değerlendirmesi yapmıştır. Ona göre Osmanlılar bu derdin devasını yabancı örnekleri körü körüne taklit etmekte değil, içerideki güçleri yeniden düzenlemekte bulmuştur. Buna göre üç yargıdan hangisine ulaşılabilir? Osmanlı padişahları düzenin bozulduğunun farkındadır. Osmanlılar soru, sorunun Avrupa'daki gelişmeleri takip ederek çözüleceğini düşünmüştür. Hayır. İkinci, ikinci öncül kesinlikle yok arkadaşlar. Zaten burada e, en sonki e, tekrar okursanız eğer en son cümleyi ondan söz ediyor. üç. Sorunlar Osmanlı teşkilat yapısının yeniden düzenlemesiyle çözülecektir. Yargılarından hangisine ulaşıyoruz arkadaşlar? iki yok dedik. bir üç var. Cevabımız Ceyhan. Altıncı soruya geldik. Aşağıdaki verilenlerden hangisi Mısır sorunu ile ilgili değildir? Hünkar İskelesi Anlaşması, Nizip Savaşı, Londra Anlaşması ve Habilik Hareketi. Bunların hepsi Mısır, Kavalalı Mehmet Ali Paşa veya bir başka yönden Mısır'la alakalı sorunlar. Ama arkadaşlar böyle bir soru geldiğinde sizin doğru şıkkı bulabilmeniz için anlaşmaların en azından e, sonuçlarını veya kimle yapıldığını, içeriğini bir şekilde bir yerden bilmeniz lazım. Bir tane, iki tane, üç tane anlaşmayı buradan bilirseniz doğru şıkka ulaşırsınız. Şimdi size şunu soracağım arkadaşlar. Yunanistan hangi anlaşmayla bağımsızlığını almıştı? Edirne Anlaşması değil mi? Peki Edirne Anlaşması'nda Mısır bu işin neresinde? Yok. O yüzden olmayan cevabımız Edirne Anlaşması. Bu kadar basit aslında. Yedinci soruya gelelim. on yedinci yüzyılda Asya'daki Türk hanlıkları varlıklarıyla Asya'daki siyasi gelişmelerde etkili olmuşlardır. Bu durum Orta Asya'da Türk birliğinin sağlanması, İslamiyet'in kalıcılığının, kalıcılığının sağlanması, Çin kültürünün yayılması gelişmelerinin hangisine yol açmıştır? Arkadaşlar Türk birliği sağlandı mı bu dönemde? Hayır. Peki Çin kültürü yayıldı mı? Hayır. İslamiyet'in kalıcılığı sağlandı mı? Evet. Cevabımız yalnız iki Bursa. sekize geldik. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Eşleşmelerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Tanzimat Fermanı ikinci Abdülhamit demiş. Hayır. Abdülmecit. Birinci Meşrutiyet ikinci Mahmut demiş. Hayır. ikinci Abdülhamit.
Fransız İhtilali imparatorlukların kurulması demiş. Hayır, yıkılması. Mısır sorunu Küçük Kaynarca Anlaşması demiş. Hayır arkadaşlar, az önce şurada gördük anlaşmaları zaten Mısır sorunuyla alakalı. Hünkar İskelesi Anlaşması. Evet, cevabımız o zaman ne oluyor peki arkadaşlar? Hangisini okumadık? İlk dış borç. Doğru olarak verilen ilk dış borç Kırım Savaşı kimden aldık arkadaşlar ilk dış borcu? İngiltere. Geldik dokuzuncu soruya. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda yaptığı ıslahat hareketlerinden biri değildir? on sekizinci yani bin yedi yüzlü yıllarda yaptığı ıslahatlardan biri değildir diyor. Evet arkadaşlar. Ee, Nizam-ı Cedid ordusu kuruldu. Yani kimin dönemiydi arkadaşlar? üçüncü Selim. Değil mi? Ee, hangi yıllar oluyor üçüncü Selim dönemi arkadaşlar? bin yedi yüzlü yıllar. E, Çiçek aşısı, Lale Devri e, bin yedi yüzlü yıllar. Yani bin yedi yüz on iki ile bin yedi yüz, bin yedi yüz on sekiz ile bin yedi yüz otuz arası. İrade Cedid hazinesi oluşturuldu. Yani Cedid'i görünce üçüncü Selim aklımıza gelecekti. Ee, Avrupa'da daimi elçilikler kuruldu. Gene aynı dönem arkadaşlar. Peki Eşkinci Ocağı, Ocak. Ocak gördüğünüzde eski. Cedid gördüğünüzde üçüncü Selim. Eşkinci Ocağı arkadaşlar çok daha öncesinden kuruldu. Osmanlı kuruluş döneminden kurulmuş bir ocaktır kendisi. Cevabımız Bursa. onuncu soruya bakalım. Aşağıdaki hangi seçenekte Rusya'nın sıcak denizlere inmek için uyguladığı politikalar bir arada verilmiştir? Kırım'ı ele geçirmek, Lehistan üzerine baskı kurmak, Osmanlı uyruğundaki Ortodokslarla ilişki kurmak. Devamını okumamıza gerek var mı? Yok bence de. Bence de yok. Macaristan'la bir <laughs> alakası yok. bir, iki, üç arkadaşlar cevabımız Adana. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük sorularımız bu kadar. Ee, bu, bu testin cevap anahtarı da burada göstereyim size. Tek tek kontrol edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.